Üzülmek yok artık, tamam mı halacığım? Hepimiz gül gibi yaşayacağız burada.
Senin hiçbir şeyini eksik etmeyeceğiz. Bak gör valla 10 yıldızlı otelde gibi olacağım.
10 yıldızlı otel olmaz. 5 yıldızlı otel olur.
Hayda. Bizimkisi 10 yıldız işte Sabit'im. Var mı?
Olmaz.
Hacer ağam yukarıda sana kral dairesinde ayarladık.
Olmaz. Hacer Ağa kral dairesinde oturamaz. Kraliçe dairesinde oturur.
Ya tamam kraliçe dairesi olsun Sabit'im, seni mi kıracağız ya?
Sana tuttuğumuz balıklarla güzel bir ziyafet çekeceğiz ağam.
Çocuklar, siz soframızda olun da biz kuru ekmeğe sevgimizi katık eder yeriz.
Hay sen çok yaşa Hacer.
Acaba bana da bir çeyrek ekmek düşer mi arada?
Düşmez mi komutanım ya? Çeyrek ekmek isterseniz buyurun baş köşemize koyun.
Buyurun. Buyurun buyurun.
Buyurun buyurun.
Hoş geldiniz.
Komutanım çaya kahveye de bekleriz, tamam mı?
Tabii kızım, gelirim.
Ne çayı kahvesi kız? Balığa dedik balığa. En leziz derya kuzularını senin için tutacağım komutanım.
Tutarsın çocuk, tutarsın sen. Bunlar da kim?
Ne oluyor be? Aa.
Borcunu tahsil etmeye geldik Kara Efendi.
Ne borcu ya?
Ne diyor bunlar Kara? Ne borcu lan?
Kara oğlum.
Kim bu şehir eşkıyaları çocuk? Konuşsana.
Hayırdır beyler? Bir mevzu mu var?
Senlik bir mevzu yok lan. Bas git.
Kimsiniz siz? Ne istiyorsunuz?
Karaya sor. O bizi iyi tanır.
Ulan senet tahsilatına daha var demedik mi lan sana Kara?
Ama ben paramı şimdi istiyorum.
Abla.
Ben senin o elini kırarım. Nereye koyduğuna dikkat et.
Çocuk, sen bu dangozlardan borç para mı aldın ha?
İhtiyar, lafını bil.
İhtiyar senin babandır lan.
Şş, komutanım.
Sen...
Bilmezsen olur lan. Ha?
Zıpkın.
Bilmezsen olur lan.
Zıpkın.
Bilmezsen olur oğlum.
Gel çocuk, gel çocuk gel.
Lan bana bak. İtlerini de al, defol git buradan.
Önce paramı vereceksiniz lan.
Lan bak seni son kez uyarıyorum. İtlerini al, defol git buradan. Hepinizi içeri attırırım.
Geri basın lan. Geri bas. Çekin lan ellerinizi. Geri bas.
Durun, durun yapmayın. Bir kaza çıkacak. Durun, durun yapmayın. Durun, ne yapıyorsun? Yapma. Ya durun yapmayın. Bir kaza çıkacak. Ne yapıyorsun? Durun yapmayın. Ne yapıyorsunuz? Durun, durun yapmayın. Durun. Yapmayın.